Hiçbir insanın gözleri aslında siyah değildir. Eğer kavgada gözünüzü morartmadılarsa tabii. Bazılarının gözlerinde çok fazla melanin olduğu için bu insanların gözleri simsiyahmış gibi görünebilir. Ancak çoğu şey ışığın koşullarına bağlıdır. Aslında gözleri siyah olduğuna inanılan insanların göz rengi koyu kahverengidir. Bir kirpik tanesi yerinde sadece 150 gün kalır. Dünya rekoruna sahip olan en uzun kirpikse tam 8 santimetreydi. Yani onunla kendinize vurabilirdiniz bile. Ayrıca kirpikler minik akarlara da ev sahipliği yapar. Dünyadaki en yaygın göz rengi kahverengidir. Kahverenginin pek çok farklı tonu vardır. Ancak ilginç olan kahverengi gözlerin alt katmanının aslında mavi olmasıdır. Mavi gözlü olan herkesin ataları dünyadaki tüm mavi gözlü insanların atalarıyla aynıdır. Gözyaşı sadece tuzlu su değildir. Gözyaşı yağ, su ve mukustan oluşan lipidlerden oluşur. Tuzlu olması gözyaşımızı antibakteriyel yapar. Şimdiye kadar üretilmiş en iyi kamera 200 megapikselken insan gözü 576 megapikseldir. Bu yüzden güneş batarken gördüğümüz manzara fotoğraflardakinden çok daha iyidir. Yılda yaklaşık 4 milyon 200 bin kez göz kırparız ve bunu en az 8 saniyede bir yaparız. Her göz kırptığımızda bize bir kuruş verseler de harika olurdu, değil mi? Çünkü bu sayede günde 100 liradan fazla kazanırdık. Vücudumuzdaki deri hücrelerinin tümünün yenilenmesi yaklaşık bir ay sürer. Her 60 saniyede bir yaklaşık 30 bin ölü hücre dökeriz. Yani her yıl yaklaşık 4 kilogram deri kaybederiz. El tırnakları ayak tırnaklarından çok daha hızlı uzar. El tırnaklarına kıyasla daha az hasar aldığından ayak tırnaklarının uzaması neredeyse 4 kat daha yavaştır. Sık sık ayak parmaklarımızı bir yerlere vursak da aniden oluşan kan sirkülasyonu patlaması genellikle uzun sürmez. Bir insan kişiye bağlı olarak her gün yarım litre ile 1 litre arası tükürük üretir. Bu da bir yılda bir küveti doldurmaya yetecek kadar tükürük demektir. Yalnız yerlere tükürmesek iyi olur. Tükürüğün harika bir tedavi edici etkisi vardır. Ağzımızın içindeki yaralar vücudumuzun herhangi bir yerinde olanlara kıyasla çok daha hızlı iyileşir. Tükürük ayrıca yediklerimizin tadını almayı da sağlar. Tat almaya yarayan tomurcuklar ancak tükürükle çözüldüğünde yiyeceklerin tadını algılamaya hazır hale gelir. Kulağa inanılmaz gelebilir ama kemiklerimiz göründüğünden daha güçlüdür. İnsan kemiğinin santimetre küpü yaklaşık 550 kilograma dayanabilir. Bu da onu betondan 4 kat daha güçlü kılar. Bir saniye, taş kafa terimi buradan geliyor olabilir mi acaba? Kan grubumuzu diğerlerinden farklı kılan tek şey şekerdir. A, B ve AB gruplarında şeker bulunurken 0 grubunda hiç şeker yoktur. Bu da bu grubu kan bağışı için ideal yapar. Ancak şeker olmaması 0 grubunu daha az lezzetli yapmaz. 0 grubu sivrisinekleri diğer kan gruplarına kıyasla daha fazla kendine çeker. İnsanlarda sadece 8 adet kan grubu varken bu sayı ineklerde 800, hatta daha fazladır. <laughs> Vay canına! Genellikle günde yaklaşık 50 ila 150 adet saç teli dökeriz. Bir saç telinin ortalama ömrü 5 yıldır ve yaşlanan bir saç teli Kafa derisine veda ettiği anda yeni saç uzamaya başlar. İnsan saçı aynı çaptaki bakır telden daha güçlüdür. Tek bir saç teli 100 grama kadar ağırlık taşıyabilir. Doğru kullanıldığındaysa kafadaki saçların tamamı 8400 kilograma kadar ağırlık kaldırabilir. Midemizin ortalama kapasitesi 900 gram civarındadır. Yediklerimiz 4 ila 6 saat içinde sindirilir. Hatta mide metali dahi çözebilir. O yüzden kapasitesi önemlidir. Yaklaşık 1 milyon sinir ucuna sahip olan dudaklarımız parmaklarımızdan çok daha hassastır. Bu da dudaklarımızı parmak uçlarından 100 kat daha hassas yapar. Eğer hesaplayacak olursak öpüşmenin el ele tutuşmaktan 100 kat daha iyi olduğunu mu buluruz yoksa? Üstündeki çatlaklar ve çizikler dudak izini tıpkı parmak izimiz gibi benzersiz kılar. Ayrıca bu izler hayatımız boyunca değişmeden kalır. Bu arada dilin üstündeki izler de benzersizdir. İçinde yaklaşık 70 farklı bakteri barındıran göbek deliğimizse tam bir hayvanat bahçesi gibidir. Bu bakterilerin bazılarına Japonya topraklarında ve hatta kutuplardaki buzulların zirvelerinde dahi rastlanabilir. Evet, bunların hepsi tam orada, göbek deliğinizdedir. Vücudumuz aslında ışık yayar. Yaydığımız ışık algılayabildiğimiz minimum seviyeden 1000 kat daha az yoğun olduğundan bu ışıltıyı çıplak gözle göremeyiz. Yani bu konuda bana inanmanız gerekiyor. İnsanlar yeryüzünde yüzü kızaran tek canlıdır. Kızarma adrenalin patlamasıyla tetiklenir. Allıklarda ve rujlarda kullanılan karmin, böceklerin öğütülmesiyle elde edilen kırmızı renkli bir boyadır. Kulaklarımız hayatımız boyunca büyümeye devam eder. Aynı zamanda terler de. Kulak kiri denilen şey ise aslında kulakların ürettiği bir çeşit terdir. Bu arada burun da büyümeyi hiç kesmez. Özellikle yalan söylediğimizde. Hiç yorulmayan tek kas kalptir. Aortun çapı neredeyse bir bahçe hortumu kadar geniştir. Her gün yaklaşık 500 ila 1500 mililitre gaz yayarız. Bu küçük bir balonu doldurmak için yeterlidir. Hadi mahalledeki herkesi toplayıp bir keşif balonunu dolduralım. Bence denemeye değer. Yağ vücudumuzun vitaminleri tüketmesini sağlar. A, D, K ve E vitaminleri yağ ile tüketildiğinde vücutta daha iyi emilir. Vücudumuzda 7 adet kalıp sabun üretecek kadar yağ bulunur. Eğer yeterince iyi beslemezseniz beynin bazı bölümleri yamyamlaşır ve kendi nöronları ile proteinlerini yiyebilir. Mesela uyku, açlık ve vücut sıcaklığının düzeninden sorumlu olan hipotalamus bunu yapabilir. İster inanın ister inanmayın ama aynı anda hem nefes alıp hem de yutkunamazsınız. Hemen denediğinizin farkındayım. Yutak ya nefes aldığınızda hava geçişi ya da bir şey yuttuğunuzda yediğiniz şeyin geçişi için kullanılır. Üstündeki kırışıklıkların tümünü yayacak olursanız beyin bir yastık kılıfı gibi görünür. Uyanıkken beynimiz elektrikle çalışan bir ampulü yakacak kadar enerji üretebilir ve 10 watt güce sahiptir.
Vücudunuzda bir konserve kutusunu dolduracak kadar bakteri taşırsınız. Bakteriler toplam ağırlığımızın %2'sini oluşturur. Kısacası toplam ağırlığınızın yaklaşık 1,4 ila 2,3 kilogramı bakterilerdir. Ancak çoğu atık maddelerden oluşur. Ortalama vücut sıcaklığımız 36,1 ila 37,2 derece aralığındadır. Şimdiye kadar ölçülen en yüksek ateş ise 46 derece gibi kritik bir seviyedeydi. Serçe parmağı en küçük parmak olabilir ama bu parmağımız aynı zamanda en güçlü parmaktır. Elimizin gücünün %50'sini serçe parmağı sağlar. Bir insanda yaklaşık 20 bin ila 25 bin arası gen bulunur. Bayağı etkileyici, <laughs> öyle değil mi? Ancak mısır gevreği bizim sahip olduğumuzdan daha fazla gene sahiptir. Kısacası mısır gevreği 1, insanlar 0. Neyse ki burada önemli olan şey nitelik değil, karmaşıklık. İnsan vücudu demir dahil birçok kimyasal elementten oluşur. Vücudumuzdaki demir her biri 2,5 cm uzunluğunda 3 tane çivi üretmeye yeterlidir. Vücudumuzdaki karbonsa 900 adet kurşun kalem üretmek için kullanılabilir. Karaciğerimiz süper bir yenilenme yeteneğine sahiptir ve bir kısmı alınsa bile vücudumuzun ihtiyaç duyduğu boyuta geri dönebilir. Hız trenleri aslında organlarımızı sağa sola savurur. Tren aşağı doğru aniden hızlandığında midede oluşan o garip his aslında midenizin vücudunuzun içinde aşağı doğru düşmesindendir. İnsanların vücudunun kesinlikle benzersiz bir kokusu olsa da tek yumurta ikizleri neredeyse aynı kokar. Bunun sebebi ise aynı genlere sahip olmalarıdır. 60 yaşına geldiğimizde tat alma duyumuzun neredeyse yarısını kaybederiz. Yani belki de sonunda o brokoliyi yemeye başlarsınız. Yaşlandıkça koku alma duyunuzun keskinliği de azalır. Öksürdüğünüzde havayı saatte yaklaşık 100 kilometre hızla dışarı itersiniz. Derimiz sahip olduğumuz en büyük organdır. Aynı zamanda yaklaşık 4 kilogram olan ağırlığıyla en büyük organlardan da biridir. Derimizin tümünü gerip yayabilseydik yaklaşık 2 metrekare yer kaplardı. Hıçkırık iki aşamalı bir süreçtir. İlk önce kas spazmı nedeniyle içinize çok fazla hava çekersiniz. Sonra da güm! Hava geçişi kapanır, hava içeride bloke olur ve ardından o ünlü ses açığa çıkar. Uyurken koku alamayız. Bu yüzden geceleri gaz sızıntısını fark etmek neredeyse imkansızdır. Uyurken yalnızca sese güvenebiliriz. Çünkü uyku gürültülerden etkilenebilir. Koku uyuduğunuz zaman hariç tüm duyularımızın en keskinidir. Bir yıl sonra kokuların %65'ini hatırlarken son 3 haftada gördüklerimizin yalnızca %50'sini hatırlarız. Ayrıca her 28 günde bir yeni bir burnumuz olur. Çünkü burun hücreleri 4 haftada bir kendilerini yeniler.
Tat için de lezzetin %95'ini algılamamızı sağladığı için çoğunlukla koku alma duyumuza güveniriz. Koku olmadan elmayı turptan ayırmamız zor olur. Bir demet çiçek size güzel kokabilir. Ancak bazı insanlar kakosmiden mustariptir ve tüm kokuları hoş birer koku olarak algılarlar. Sadece işitme için değil, denge için de kulaklara ihtiyacımız vardır. Vestibüler sistemimiz iç kulağın içinde yer alır. Dengenizi korumanızı sağlayan sıvılarla minik algılayıcı tüyler iç kulaktaki kanallarda bulunur. Fotoğraflarda gözlerinizin kırmızı çıkmasının suçlusu yansıyan ışıktır. Bu etkiyi gözünüzdeki kılcal damarlardan yansıyan telefon flaşı yaratır. Hyoid hariç vücudumuzdaki tüm kemikler birbirine bağlıdır. Bu kemiğin görevi ise dilinizi desteklemektir ve kırılması en nadir olan kemiklerden biridir.